Transfer Merkez izleyicilerine merhabalar. Bugün Isparta otuz iki Spor Amedspor maçı için e, Isparta Atatürk Stadyumundayız. E, maçı izlemeye geldik. E, iki takım da playoff hattına yakın, playoff hattının içinde bulunan takımlar. Isparta otuz iki Spor'da hafta içi bir teknik direktör değişikliği oldu. Murat Yılmaz Hoca ile yollar ayrıldı ve e, yeni teknik direktör e, Turgut Kul oldu. E, Isparta otuz iki Spor'un üçüncü hocası. Bu konuda biraz istikrarsız bir görüntü çizseler de e, lig sıralaması anlamında kadro kalitesinin üstünde bir puan durumu içindeler. Amed Sportif faaliyetler ise geçen hafta Tarsus galibiyetiyle önemli bir galibiyet aldı ve bunu devam ettirmek istiyor. Onlarda da çok istikrarlı bir görüntü yok açıkçası skorsal anlamda. Bugün keyifli bir maç olacağı benziyor. Isparta Amed'e göre daha mücadeleci bir takım olarak değerlendiriyorum ben Isparta'yı. Amed ama daha tecrübeli ve daha deneyimli futbolculara sahip. Güzel bir maç izleyeceğiz. Yapabilirsem size bir vlog, vlog adı neyse artık tam da bilmiyorum. Onu çekmeye çalışacağım. Abdullah Akgül'ün ısrarları sonucunda elimden geleni yapmaya çalışacağım. Görüntü almaya çalışacağım. Alabilirsem röportaj almaya çalışacağım. Güzel bir şey çıkarmaya çalışacağım. Herkese şimdiden keyifli izlemeler. Isparta'nın duayen gazetecilerinden Levent Doğan'la birlikteyiz. Isparta otuz iki Spor'un Isparta otuz iki Spor'da çok fazla emeği olan, kuruluşundan bugüne takip eden önemli gazeteci abilerimizden birisi. Levent abi, Isparta otuz iki Spor son iki sezonda başarılı süreçler geçiriyor. Bence bu sezonda kadro kalitesinin üstünde işler yapıyor. Ama bir taraftan da daha bu hafta da hoca değişikliği oldu. Son iki sezonda yedi hocayla çalıştı. Isparta otuz iki Spor'u, hoca değişikliklerini ve Isparta otuz iki Spor'un geleceğini nasıl değerlendirirsin?
Evet, sizin de söylediğiniz gibi hoca değişiklikleri Isparta Spor'da çok konuşulan bir konu oldu ve Türkiye genelinde de ne kadar e, çok hoca değiştirilen bir kulüp konumunda. Tabii Adıyaman kulübüyle de yarışıyor herhalde Isparta baktığımızda.
Tabii.
Şimdi e, yani bu hoca değişiklikleri hep Isparta otuz iki Spor'u olumlu yönde etkiledi. Çünkü baktığımızda bölgesel amatörlük, üçüncülük, ikincilik, yani sürekli lig atlayan bir Isparta Spor var. Baktığımızda yirmi yıllık bir hasrete son verilmişti profesyonel liglere çıkıldığında. Şimdi de ikinci ligde e, küme düşen denilen bir takım. Yani sezon başında e, baktığınızda isimlere, yani böyle e, çok böyle yıldız isimler değil de böyle koşan, mücadele eden bir e, Isparta otuz iki Spor vardı. Şimdi e, baktığımızda da e, ilk haftalarda Isparta otuz iki Spor sürekli yükselişteydi. Hala da öyle playoff yarışının içerisinde. Bugün Amed Sportif de ligin en e, iddialı ekiplerinden bir tanesi ve bütçe olarak da çok daha e, iyi bir konumda. Isparta otuz iki Spor bu şu anki e, gruptaki takımlar içerisinde en az bütçeli takımlardan bir tanesi. Baktığımızda e, tabii bu iş bütçe işi değil. E, bu işi bilmek önemli. Koşan, mücadele eden. Hafta içinde de sizin yayınınızda izledim. Acaba Atakan Başkan e, bu Ya bizden çok iyi biliyor ya biz hiç bilmiyoruz gibisinden bir yorum olmuştu. Sana katılıyorum. Yani futbolda e, denemek veya işte farklı, tabii bu e, transferleri yapıyorken bu isimler e, kimler yaptıysa bu süreçte e, iyi yapmış aslında baktığımızda. Çok iyi niyetli arkadaşlarımız var, futbolcu kardeşlerimiz son ana kadar mücadele ediyor. Özellikle kaleci Alp Arda'nın mücadelesi ve ben iyi gideceğine inanıyorum. Zaten İstanbul Spor'dan kiralanmıştı ve geleceği parlak isimler. Isparta Spor'da forma giyen isimlere dikkat edin. Ee, bir sonraki yıl iyi takımlara gidiyor ve Isparta'da futbol taraftarıydı. Aslında futbol şehri Isparta. Şimdi e, bugün Amedspor'un karşılaşmasında tribünlerin çok ben dolu olacağını düşünüyorum. Ve e, karşılaşmanın başlamasına neredeyse yarım saatten fazla bir e, müzik var. Biliyorsunuz, görüyorsunuz müzik seslerini, Türkiye Türkiye e, seslerini ve e, Isparta halkı artık e, ikinci ligden birinci lige çıkmayı e, arzuluyor ve istiyor. Yeter ki birlik beraberlik olsun. Bu şehir futbol şehri demiştik biz yıllar önce. Bunu da daha önceki yayınlarımızda da bahsettik.
Transfer Merkez T V izleyicileri, Isparta otuz iki Spor Amedspor'u bir sıfır mağlup etti. Taner'in mükemmel golüyle genç Tan-, Taner iki bin bir doğumlu daha, Kayseri Spor'dan kiralık. Hiç beklenmedik anda uzaktan şutuyla güzel bir gole imza attı Taner. Maç için görüş, maçtan sonra takımların görüşünü almak istiyordum ama biraz açıkçası çok müsait ortam olmadı. Hava şartları, Amedspor'un hemen Antalya'ya gidip oradan uçakla Diyarbakır'a dönmesinden dolayı vesaire. Ben, ben de maç sonu kendi yorumlarımı yapayım. Isparta otuz iki Spor dediğim gibi genç, mücadeleci, mücadele gücü yüksek bir takım. Zaten Isparta otuz iki Spor'u ligde bu seviyeye getiren o oyuncunun bireysel oyuncu kalitesi değil, gerçekten takım halinde doksan dakika boyunca çok iyi dirayetliler, dayanıklılar, iyi mücadele ediyorlar. Amed Sportif faaliyetlerde biraz açıkçası iyi pozisyonlar bulmasına rağmen e, golü bulamadılar. Tabi burada e, Isparta otuz iki Spor kalecisi Alpar'da mükemmel performans gösterdi. E, İstanbulspor'dan kiralık. Muhtemelen e, yeni sezonda İstanbulspor'u değerlendirecektir diye düşünüyorum. Çünkü gösterdiği performans kayda değer. Isparta otuz iki Spor'da da İstanbulspor'dan kiralık gelen futbolcular hep bir parlıyor. Geçtiğimiz sezon Emir Kaan Gültekin, bu sezon Alpar'da. Gerçekten e, İstanbul'dan gelip de Isparta'da e, İstanbul'dan spordan gelip de Isparta'da iş yapan, oynayan futbolcular bunu değerlendiriyor. Aykan Hoca için işler iyi gitmiyor. Aykan Hoca da formsuzdu bugün açıkçası. İki tane devşirme bekle oynadı. Beklerin sakatlığından dolayı ama orijinal beklerden biri olan Mustafa Murat doksan dakika kenarda ısındı, oyun almadı. Oyuncu değişikliklerinde geç kaldı hoca. Bunun nedenini anlayamadım. Yedek kulübesine de mi güvenmiyor? Acaba yönetime mesaj mı vermek istiyor? Tabii iki üç hafta önce Erzincan maçında Erzincan maçında yaşanan o kadro dışlardan sonra Kurtuluş Yurt, Sıddık İstem, Muhlis İstem, bir de Mücahit olması lazım. E, Bu kadro dışlardan sonra hocanın elindeki güç ne kadar kaldı onu da bilmiyorum. Bunlarla ilgili bir değişiklik olacak mı? Bunu bize zaman gösterecek açıkçası. Ee, ama Amedspor'da Aykan Hoca geçen hafta Tarsus'ta aldığı galibiyetin fırsatını bu hafta açıkçası tepmiş oldu. Ee, ve muhtemelen Aykan Hoca Amedspor'da sorgulanmaya başlanacaktır diye düşünüyorum. Ee, Amedspor'daki geleceği. Ee, Amedspor için e, bugünkü mağlubiyet açıkçası iyi olmadı. Ama Isparta otuz iki Spor için çok önemli ve değerli bir galibiyet. Yeni hocası Turgut Kul'la birlikte e, Isparta otuz iki Spor bu mücadelesiyle e, iyi yerlerde ligin en azından ilk devresini iyi yerde tamamlayacaktır. Devre arası doğru takviyeler de yaparlarsa playoff hattının içinden Isparta otuz iki Spor çıkmaz.